Şimdi bebek doğduktan sonra anne karnındaki sıcak bir ortamdan dış ortama çıkıyor. Burada da annenin sıcaklığına, sevgisine, ilgisine ve beslenmesine muhtaç. Dolayısıyla annenin psikolojik olarak rahat olması, kendini güvende hissetmesi, sancılarının, ağrılarının az olması, huzurlu olması bebeğe de yaklaşımına yansıyacaktır. Dolayısıyla gergin, sinirli, huzursuz bir annenin bebeğe yaklaşımı çok daha olumsuz olacaktır ve bebek de bunları kesinlikle algılar ve hisseder. Çünkü işitme duygusu özellikle bebeklerde 6. 7. aydan itibaren anne karnında gelişmektedir. Dolayısıyla sesin tonu, sıcaklığı, sevecen, kızgın bunları çok rahatlıkla algılar. Dolayısıyla biz annenin duyguları, hissettikleri durumu, ruh durumu direkt olarak bebeğe yansımaktadır. Bir çocuk ruh sağlığı hocanın bir lafı her zaman kulağıma küpe olmuştur. Eğer çocuğunuzun iyi yetişmesini istiyorsanız anneyi mutlu edin demiştir.